Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan saatlerce kaynatmadan çok pratik bir yöntemle güneşte domates salçası yapıyorum. Nasıl yaptığımı paylaşmak için evimde olan üç kilo domatesten hazırlıyorum. Sizler dilediğiniz miktarlarda yapabilirsiniz. Ve salça tarifimizin yapımına geçiyorum. Domates salçası için Bursa domatesi, yani yumurta şeklinde olan domateslerden kullanıyorum. Etli ve susuz olduğu için diğer domateslerden daha çok salçası çıkar. Önce domatesleri bol suda güzelce yıkadım ve bir süzgecin üzerine aldım. Sonra domatesin üzerindeki yeşil kısımları çıkarıp atıyoruz. Daha sonra bıçakla domatesi ikiye bölüyorum. Ortasındaki sert kısmı da kesip atıyoruz. Domatesi dört beş parçaya bölüyorum. Derin bir kabın içerisine alıyorum. Doğramış olduğum domatesleri rondonun aldığı kadar doldurup güzelce çekiyorum. Domatesler bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Çekilen domatesleri bir tepsiye aktarıyorum. Ardından tepsideki çekilmiş domatesler bu sefer el blenderi kullanarak daha da inceltiyoruz. Bu sayede domatesin kabukları ve çekirdekleri biraz daha küçültüyoruz. Ve bir sonraki süzdürme aşamasına geçiyoruz. Derin bir kabın üzerine süzgeç koyup içerisine çekilen domateslerden süzgecin aldığı kadar koyun. Kaşıkla karıştırarak suyunu alta süzdürelim. Çekilen domatesler bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Domates salçasının içinde küçük de olsa kabuk ve çekirdek olmasını istemeyenler mutlaka süzme işlemini yapsınlar. Süzdürdüğüm domates suyunu tepsiye aktarıyorum. Süzgecin üzerinde kalan domatesin kabuk ve çekirdeğinden oluşan tortuyu derin bir kabın içerisine alıyorum. Kesinlikle atmıyoruz. Bir kez daha el blenderi kullanarak olduğu kadar pürüzsüz kıvama getiriyorum. Bunu da ayrı bir tepside salça yapacağım. Diğer salçamıza karıştırmıyoruz. Az olduğu için yayvan bir kaba aktardım.
Üzerine hissedilir ölçüde tuz ekleyip karıştırıyorum. Salçanın bozulmasını önlemek için yemeklerde kullandığımız tuz ölçüsünden biraz daha hissedilir ölçü kullanıyoruz. Güneşe koymak için hazır. Şimdi diğer süzdürdüğüm domates suyuna bir tepeli tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Güneşte çabuk koyulaşması için yarısını başka bir tepsiye aktarıyorum. Tepsileri balkonun güneş olan yere koyalım. Her gün ara ara birkaç kez karıştıralım. Ortalama güneşin durumuna göre üç dört günde domates salçamız olacaktır. Birinci günü salçamızın durumuna bakıyoruz. Domates suyu az da olsa koyulaşma var. Salçamızın ikinci günü biraz daha koyulaştığını görüyoruz. Kaşıkla karıştırıp koyulaştığına bakıyoruz. Salçamızda azalma olmuş. Tepsinin birini diğer tepsiye aktarıyorum. Güneşte bekletmeye devam ediyorum. Salçamızın üçüncü günü salça kıvamına gelmiş. Taş gibi olması için çok az daha iki saat daha beklettim. Salçamız taş gibi olmuş gördüğünüz gibi. Tuzuna da bakıyoruz. Tuzu hissedilir durumda. Salçamız tam istediğimiz gibi oldu. Kaşıkla salçayı ortaya topluyorum. Temiz bir kavanoza dolduruyorum. Nemli bir bezle kavanozun ağız kenarlarını siliyorum. Üzerine koruyuculuğunu artırmak için sıvı yağ gezdiriyorum. Temiz bir kapakla da kapağını sıkıca kapatıyorum. Salçamız yemek için hazır. Salçamızı bir iki yıl bozulmadan serin karanlık bir yerde saklıyoruz. Diğer kabuk ve çekirdeklerinden yaptığımız, diğer domatesin kabuk ve çekirdeklerinden yaptığımız salçamız da oldu gördüğünüz gibi. Kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu salçayı birçok sebze yemeklerinde, makarna soslarında, ezme ve mezelerde kullanabilirsiniz. Salçamızı temiz kavanoza dolduruyorum. Domateslerin kabuk ve çekirdeklerini ziyan etmeden, ocak kullanmadan kolayca hazırladım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Kavanozun ağız kenarlarını sildikten sonra temiz, sağlam bir kapakla sıkıca kapatıyorum. bir iki yıl bozulmadan serin karanlık bir yerde saklıyoruz. Ortalama üç kilo domatesten hazırladım. Siz arzu ettiğiniz miktarlarda hazırlayın. Küçük kavanozlarla bir yarım, iki kavanoz çıktı.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.